Nehir gibidir insan, sessizce ne akıp gider bilinmez. İçinde ne fırtınalar kopar, ne saklar söylemez. Sadece yüzeysel bilinir insanoğlu. Yani göründüğü gibi değil. Yunus Emre der ki, ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, abil kulu emektir. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, al bir yazık sen o yalan.